Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere bir tarif değil de birbirinden güzel ve lezzetli bir sürü tarifin görselleriyle geldim. Aslında bu videonun amacı sizlerden bana destek olmanız için ricada bulunmak için çekilen bir video. Bir amaçla, bir hayalle açılan bu girdiğim bu yolda sizlerden bana destek olmanız için ricada bulunuyorum arkadaşlar. Kanalıma ücretsiz abone olup bildirimleri açarsanız bundan sonra gelecek bütün güzel tariflerden de haberdar olursunuz. Sizlerden ricam bana ücretsiz abone olup bildirimleri açıp güzel yorumlarınızı, güzel dileklerinizi yazarsanız bu yolda beni çok mutlu etmiş olursunuz ve büyük bir destek vermiş olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ederim gelen bütün arkadaşlardan, destek veren bütün arkadaşlardan. Başka bir videoda, başka bir tarifte görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın.